Merhabalar çocuklar. Çalışma odamızı düzenlememiz daha iyi çalışmamıza çok katkı sağlar çocuklar. Çalışma odamızın olabildiğince temiz olmuş olması, yerlerin temiz olmuş olması, masanın temiz olmuş olması, varsa çöp kutunuzun boş olmuş olması sizin derse odaklanmanıza katkı sağlar çocuklar. Etrafınızda dikkatinizi dağıtacak şeyler olduğu zaman onlar sizin dikkatinizi çekerler. Onlar sizin algınızı ona yönelmesini sağlarlar ve oralardan düşünce geliştirmenize sebep olabilirler. Çalışırken televizyon izlememenizi çok tavsiye ediyoruz. Çalışırken mümkün olduğu kadar telefonunuzdan uzak durmanızı ve müzik dinlememenizi tavsiye ediyoruz çocuklar. Çünkü çalışma dediğiniz şey önünüze bakılması gereken bir süreçtir. Çalışma dediğiniz şey yapmaya çalışılması gereken bir süreçtir. Burada dikkatinizi dağıtan şeyler olduğu zaman, çalışma masanızın içerisinde verimliliğinizi bozacak şeyler olduğu zaman ya da kitaplarınızın çok uzakta olmuş olması dolayısıyla biraz verimlilik sarsılabiliyor. Bu verimlilikler sarsıldıkça ciddi anlamda çalışma temponuzda, çalışma odağınızda değişimler, düşüşler olabiliyor. Televizyonlu bir yerde ders çalışmanız bazen mecbur kalabiliriz. Buna bir şey söylemiyorum ama televizyonun mümkünse sesinin kısık olmuş olması ya da kendinize biraz daha böyle kontrollü bir alan yaratmış olmanız ciddi anlamda daha iyi olmanıza yönelik olarak bir yapı oluşturmanızı sağlıyor çocuklar. Aynı zamanda bazı öğrenciler biraz müzik dinleyerek ders çalışmayı seviyor. Anlıyorum ama müzik dinlemek dış dünya ile aranıza bir bariyer, bir e, yapı oluşturduğunuz anlamına geliyor. Ama sınavda bu verimi kullanamazsınız çocuklar. Yani sınav anında öyle bir müzik dinleme hakkınız olmadığı için müzik dinlemeden çalışma olayını geliştirmeniz lazım çocuklar. Müzik dinlemeden çalışırsanız daha verimli olur. Müzik dinleme ihtiyacı olabilir, anlıyorum ama müzik dinlememenizi çok tavsiye ediyorum. Ders çalışırken ders çalışmanız lazım. Aynı zamanda mümkünse telefonunuzu ailenize verin ya da odanızda tutmamaya çalışın çocuklar. Çünkü ona gelen mesajlar, oradan size gelen iletişimler ya da oradan bir şeye bakma çabanız, talebiniz sizin dersinize olan odaklarınızı bozabiliyor. Herkese başarılar diliyorum, sevgiler diliyorum çocuklar.